Ya birbirlerine bu kadar aşıkken onları ayıramazsın.
Mecbur kaldı Zerrin.
Söyleyin. Hala onun kızıyla, onun oğluyla birlikte olmak istiyor musunuz?
Hazırsın.
Hazırım.
Yapmak yok. Söz ver.
Cihan çok acı çekiyor.
Yenge! Allah aşkına dur Şahin! Şahin! Senin bizimle derdin ne?
Ecmel'i ortadan kaldırman lazım Cihan.
Kanal D ekranlarında her pazartesi izleyiciyi ekran başına kilitleyen Uzak Şehir 16. bölümüyle ekrana gelecek. İşte yayınlanacak olan yeni bölümde yaşanması muhtemel olaylar. Alya ve Cihan arasındaki gerginlik, Cihan'ın Mayne'nin evine gitmesiyle iyice tırmanacak. Alya, şüphelerini daha fazla bastıramayacak ve Cihan'la yüzleşebilir. Kaya'nın Zerrin'i kaçırması Albora ailesinde büyük bir kriz yaratırken Mahmut ve Ecmel'in intikam planı Kaya'yı ciddi bir tehlikeye sokacak. Cihan, kardeşini korumak için her şeyi göze alırken aynı zamanda aşiretlerin başlattığı isyanı bastırmak zorunda kalacak. Şahin'in Cihan'a karşı başkaldırısı daha da büyüyebilir ve Nare, Şahin'in içindeki karanlık değişimle yüzleşebilir. Öte yandan Mayne'nin Alya'ya karşı planları devreye girebilir ve Alya, Cihan'a olan güvenini tamamen kaybetme noktasına gelebilir.